Merhaba, eklemlerde sertlik olabildiği gibi esneklikler de olur. Esneklik vücudumuzda daha rahat hareket etmemizi, spor aktivitelerini, günlük yaşantımızı daha rahat geçirebilmemizi sağlar. Esnek olmak faydalı iken hipermobil olmak bazen yaşam şartlarını zorlaştırabilir. Esneklikle hipermobilite arasındaki fark, elimin hareketlerinin esneklik olduğunu, hatta şu şekilde gösterdiğim zaman bunun bir esneklik olduğunu ve bunların doğal, vücudun normal hareketleriyle alakalı olduğunu, ancak bu videoda gördüğümüz hipermobilite durumlarının genetik rahatsızlıklarla ve hatta altta yatan bazı metabolik durumlarla alakalı olduğunu bilmemiz gerekir. Esneklik, yaşam şartlarımızı kolaylaştırdığı gibi, spor aktivitelerimizi kolaylaştırdığı gibi hipermobilite daha çok akrobatlarda, cambazlarda görülen ve normal dışı, sıra dışı insanların hareketleridir.